Herkese merhabalar. Bugün Atatürk Üniversitesi Koyunculuk Şubesi'ndeyiz. Buraya iki tane Ek D Pro cihazımızdan kurduk. Burada yirmi iki metre peteğimiz var. Hatta yirmi üç metre peteğimiz var. Bu petekleri bu cihazlarla ısıtmak istedik. Bize başvurdular. Biz de getirdik, kurduk. Şimdi altmış derecede yanıyor. Maksimum performansta yanıyor. Bunu isteseydik altmış beş dereceye de alabilirdik. Ama altmış derece fevkalade bir sıcaklık. Peteklere elimizi vuruyoruz ve çok sıcak. Ee, şu anda tüm tesisimizi kurmuşuz. Buyurun beraber gezelim. Bu tarafı gösterelim. Burada yaklaşık on, on tane, on iki tane odamız var. Ee, ve bu odalarda bir buçuk iki metrelik peteklerimiz var. Bunlardan mutfağı bir gel görelim.
Ay başına kadar şey değil.
Peteği şu anda elimizi vuruyoruz. Çok sıcak. Özcan Bey, nasıl sıcağımız, memnun musunuz?
Valla sıcaklık mükemmel. Çok güzel bir tesis sat kurulmuş ve çok da temiz bir iş. Ne kömüre ne doğalgaza gerek var. Her şey dört dörtlük. Valla biz çok memnunuz.
Çok teşekkür ederiz.
Yani kendi evimize bile imkanları zorlayıp çektirmemiz lazım.
Teşekkür ederiz. Burada kömür vardı. Kömür kazanı patladı.
Kömür kazanı vardı ve günlük pislikten içeri giremiyoruz.
Patladığı için
Toz, torpak, boyadan, şeyden hepsinden tasarruf ettik şu anda.
evet, artık burada kurulumumuzdan sonra e, performansımızı gördük. altmış altmış beş derece sıcaklıkta çok güzel yanıyor.
Kalifer, kaliferimize el vurulmuş şu anda sıcaklıktan. altmış derecede herhalde çalışır.
Evet.
Ustamız daha iyi bilir, derecesini ustamız ayarlamış ama çok şahane.
Bu teşekkür ederiz.
Herkese tavsiye ederiz.
Bu videolarımızın devamı gelecek. Ee, bizi YouTube'dan ve Instagram'dan takip etmeye devam edin. İyi günler dilerim.